Evet sevgili çocuklar merhaba. Şimdi sizlere Q bitz oyununu tanıtacağız ve bir turda oynayacağız. Nasıl oynandığını da göstereceğiz. Kurallarını da anlatacağım. Çok eğlenceli ve beceri geliştirici bir oyun. Oyunumuz 7 yaş üstü tüm bireyler tarafından oynanabiliyor. Görsel dikkati geliştiriyor. Ayrıca parça bütün ve zemin şekil ilişkisi, bunun yanında odaklanmayı da sağlayan bir oyun. Nasıl oynandığına geçelim. Yine oyunu Zeynep'le oynayacağız. Büyük ihtimalle beni yenecek. Olsun, siz yine de nasıl oynandığını göreceksiniz. Şöyle bir kutu içinde geliyor. Bu oyunu 4 kişi aynı anda oynayabiliyorsunuz. Şu şekilde işte oyun tahtaları her birey için. Biz şimdi Zeynep'le 2 kişi olduğumuz için 2 tanesini seçeceğiz. Kutunun içinden kartlar çıkıyor. Bu kartlarda zorluk dereceleri de olabilir tabii. Size en kolay gelenle başlayabilirsiniz. Renkleri paylaşıyorsunuz. Karşılıklı aynı masanın etrafında, aynı ortamda oturuyorsunuz ve karşınıza ilk çıkan kartı, mesela bu kartı bakarak buradaki tahtalarla, küçük küplerle oluşturmaya çalışıyorsunuz. İlk etapta birazcık zorlanacaksınız ama daha sonrasında çok zevk alarak oynayacaksınız mutlaka. Şimdi biz bir tane kart seçip oyunu başlatacağız. Hangi renk? Şimdi küplerimizin hepsini kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi her küpte aynı şekiller var. Bu şekillerin yönlerini ve yerlerini değiştirerek buraya yerleştirip buradaki şekilleri oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi küplerimizi kenara aldıktan sonra kartı seçeceğiz. Evet, bu çıktı. Kolay da bir şekil. Hemen yerleştiriyoruz. Bakıyorsun kendine göre. Mesela beyazların içinde dairelerin olduğu kısımları yerleştiriyorsun. 3 daire. Diğeri komple beyazmış. Diğeri de siyahların içinde daire. Komple siyah. Tabii ki benimki kırmızı olarak devam ediyor. Kırmızının içinde. Zeynep yavaş olur musun? Zeynep biraz yavaş lütfen.
Dalga geçiyor dedi.
Ay beyaz bu Zeynep. Yine de ben tamamlayacağım. Zeynep bitirdi ama nasıl şekiller ortaya çıktığını görmenizi istiyorum. Ve şurası da siyah. Gördüğün gibi bu şeklin aynısını oluşturduk. Zeynep de oluşturdu. Aynı sürede aynı zamanda başlıyor ve şekli ilk tamamlayan bitiriyor. Yine Zeynep bitirdi. Tebrikler Zeynep. Şimdi bu oyunun bir tane daha oynanma şekli var. Onu oynamayacağız ama çok usta seviyedekiler onu oynayabiliyor. Açıyorsun kartı.
Dikkatle inceliyorsun birkaç saniye. Zihnine yazıyorsun ve bu kartı kapatıp zihninde tutuyorsun karttaki şekli. Kapatıyorsun ve karttaki şekli oluşturmaya çalışıyorsun. Tabii şu an bunu biz oynayamayacağız. Ama bir tane daha şekil oluşturacağız. Yenilmeyi hazmedemedim. <laughs> Yenilmeyi hazmedemediğim için bir kere daha denemek istiyorum. Çünkü ben konuştum. Zeynep hiç konuşmadı, konsantre oldu. Açıyorum şimdi. Açtım ve başlıyoruz. Şurası düz mü Zeynep? Ay, bırakmama ne gerek var acaba? Beyaz. Hayır.
Umarım yanlış yapmıyorum. Çok kafama göre yaptım şu an.
Evet. Şu beyaz devam ediyor. Gene mi Zeynep?
Doğruysa evet, tabii doğru mu ama şu an tam bulamadım.
Zeynep. Şöyle.
Doğru <laughs> yapmışım.
Evet, görünüyor muyuz bilmiyorum. Sanırım benimki de doğru. Ama bu sefer de yine geride kaldım. Üzgünüm. Oyunumuz bu şekilde oynanıyor çocuklar. Oynarsanız bol bol beceri geliştireceğinize inanıyorum. Hoşça kalın.